Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir konseptle karşınızdayız. Bugün yine Umut'la birlikteyiz arkadaşlar. Umut'un güzel koleksiyonundan Lamy 2000 modeli tanıtacağız sizlere. İki tane Lamy 2000 modelimiz var. Bir tanesi bold uçlu değil mi Umut?
Evet.
BB miydi?
Abi biri medium uçlu, öbürü de BB.
Biri medium uçlu, öbürü de BB.
Yani bayağı kalın yazan bir kalem öbürü de. Ama Lamy 2000'ler şöyle, yani medium uçlu, yani orta uçlusu bile hafiften daha kalın yazdığı iddia ediliyor yani. Ben ikisini de çok beğeniyorum. Ya bence gelmiş geçmiş en iyi dolma kalemlerden biri olduğunu düşünüyorum Lamy 2000'i. O yüzden iki ucunda sahip olmak istedim. İkisini de severek kullanıyorum diyebilirim abi.
Abi çok güzel kalemler ya. Yani gövde materyali, finisajı, bir de direkt mürekkebi gövdeye çekiyor bu arka kısmından. Yani o da mürekkep hacmi olarak da bayağı yüksek bir kalem. Çok güzel ve direkt o Bauhaus dizaynı mı diyorlardı? O Bauhaus dizaynına sahip.
Evet abi.
Hani çevirmeli değil de çekmeli bir kapak sistemi var ve diğer Lamy'lerden farklı olarak hani ustalar çıkartabiliyor bu ucu ama hani diğer Lamy uçlarından farklı olarak kendiniz çıkaramıyorsunuz. Hani bildiğiniz üzere birçok Lamy dolma kaleminin uçları hani elinizle bile kolayca çıkarılabiliyor. Değiştirebiliyorsunuz. İşte mağazalarında satılıyor ama bu uçları elinizle çıkaramazsınız arkadaşlar. Ve oldukça da gömük bir uçtur. Böylelikle hani mürekkep de kolay kolay kurumaz. Ağırlık merkezi biraz aşağı tarafa doğrudur ve hani özellikle kalemi dar tutanlar için de ideal bir yazım sağlar size. Hani hem dolma kalem kullanayım hem elim boya olmasın derseniz dar tutuşta da direkt 2000'i tercih edebilirsiniz. Bu arada kalite olarak da Lamy 2000 birçok dolma kalemin üstünde bir kalem.
Yani Lamy'nin en meşhur kalemi diyebiliriz belki de Lamy 2000 için.
En meşhur kalemi diyebiliriz. Aynen öyle. Ben biraz da yatay tutuyorum ama hemen bir test yapalım istersen Umut.
Yani tamamdır.
Lamy 2000 yazalım. Yani oldukça da ıslak yazan bir mürekkep var içerisinde. Daha doğrusu kalemin kendisi de oldukça ıslak yazıyor.
Abi ben zaten yani dolma kalemin çok ıslak ve pürüzsüz yazması taraftarıyım. Bu arada ucun 14 karat som altın olduğunu da söylemiş oldum arkadaşlar. Yalnız rodyum kaplı bir uç. Sarı altın üzerine. Altın uçlar biliyorsunuz daha yumuşak yazıyor. Altın daha yumuşak bir metal diye. Daha çok esneme katsayısı var. Yani sizin yazımınıza daha uyum sağlıyor diyebiliriz aslında. Sizin ne kadar baskı uyguladığınıza göre şekil alıyor dolma kalemin ucu. Yani altın uçları ben çeliklere göre daha çok beğeniyorum tabii ki. Türker senin çok sevdiğin model diye düşünüyorum. Lamy 2000.
Lamy 2000 çok hoş bir model. Yani hani benim tercihim arkadaşlar yazış olarak gerçekten tercih edilmesi gereken bir kalem. Özellikle hani Çok kullanıyorum diyorsanız ve çok fazla yazı yazıyorum diyorsanız tercih edilebilecek en iyi dolma kalemlerden birisi.
Evet, çok güzel bir noktaya değindin Türker. Yani Lamy 2000 şöyle, ben almadan önce bayağı araştırmıştım. Yani dünyanın böyle nasıl söyleyeyim en büyük dolma kalem koleksiyonerlerin bile koleksiyonunda olan bir kalem. Aynı zamanda bu noktada kalemin gövdesinin materyalinden de bahsetmek istiyorum abi. Materyal fiberglass, makrolon dedikleri özel bir materyal. Şimdi ben dolma kalemlerde Türker şeyi çok seviyorum abi. Çoğu dolma kalem baktığımızda aynı materyalden üretildiğini görüyoruz. Ne o materyal? Reçine olabilir, plastik olabilir.
Hı hı.
Bazen ahşap oluyor ender bir şekilde. Ama ben yani bugüne kadar hiç hani makrolon yani fiberglass gövdeye sahip bir dolma kalem rastladığımı hatırlamıyorum Lamy 2000 dışında. Bu anlamda çok farklı geliyor bana.
Hı hı.
Aynı zamanda bence abi kalemin üretilmesinde çok yüksek bir kalite olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü mesela kalemin uç kısmındaki çelik kısımla fiberglass'ın birleştiği yer çok pürüzsüz bir şekilde tamamlanmış. Böyle sanki tek parçaymış gibi. Hiç elinize gelmiyor. Ya da mesela bu pistonla çalışan bir kalem. Şimdi içerisinde mürekkep olduğu için piston hareket ettiremiyoruz ama şu an senin elinin olduğu yerlerde aslında bir kesik var. Ve biz o kalemin tepe kısmını sola doğru çevirdiğimizde kalem içerisinde mürekkep çekmeye başlıyor. Yani dizayn olarak da senin dediğin gibi abi Bauhaus dizaynına sahip.
Hı hı.
Bauhaus dizayn nedir? Minimalist, sade, fonksiyonelliği ön plana çıkartan bir felsefedir. Bu anlamda Lamy 2000'in ben çok güzel ve özel bir model olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Umut, yani tasarım olarak da yazış kalitesi olarak da gerçekten çok güzel bir kalem. Ve hani ağırlık merkezinin de daha çok ön plana çıkarılması, yani uç kısmında yoğunlaşması da çok güzel olmuş. Böylelikle yazışınızın da daha kontrollü olabilmesi sağlanmıştır arkadaşlar. Bu şu an Umut medium olan uç mu? Evet.
Evet, evet abi aynen. Orta boyda olan uç.
Orta boy, medium olan uç.
Yani o da.
Dilerseniz iki tık kalın olan ucuna geçelim arkadaşlar.
Evet, şimdi BB uca geçiyoruz arkadaşlar. Yani o da bambaşka bir şey gerçekten.
Şimdi BB uç inanılmaz bir uç. Bildiğiniz böyle marker kalemler gibi değil mi Umut?
Evet, evet, aynen, aynen.
Yani öyle bir mürekkep akışkanlığı var.
Büyük fosforlu kalemler gibi.
Şimdi benzer yazıları burada yazacağım. Orada da görebilirsiniz. İnanılmaz bir uç.
Türker şeyi fark etmişsindir abi. Mesela medium uçta daha demin denediğimiz mesela o da gayet pürüzsüz ve ıslak yazıyor. Ama şimdi hani BB'yi deniyoruz. Hani onda aslında pürüzsüzlük ve ıslaklık gerçekten başka bir seviyeye ulaşmış yani.
Kesinlikle. İnanılmaz pürüzsüz yazıyor. Yani o feedback diyorlar ya, geri bildirim. Hani onu hiç hissetmiyorsunuz bile.
Evet.
Oldukça böyle o mürekkebin aktığını, ucunda kaydığını görebiliyorsunuz mürekkebin. Dolma kalemin ucunda. O da inanılmaz bir şey. Yani yağ gibi resmen yazıyorsunuz.
Evet yani
Özellikle hani yazı stili büyük olan arkadaşlara da önerebiliriz yani bu ucu ve özellikle geri bildirim düşük kalemleri tercih ediyorsanız da kullanabilirsiniz. Değil mi Umut? Oldukça başarılıdır hani bu konuda.
Tabii tabii. Yani abi şöyle Lamy 2000 hani pürüzsüzlük ve ıslaklık konusunda gerçekten çok özel bir kalem. Aynı zamanda çok iyi fiyat performans kalemi de olduğunu düşünüyorum. Yani her ne kadar son zamanlarda Lamilere çok zam gelmiş olsa da hala mantıklı fiyattalar bence. Yani dediğim gibi geri bildirim olayı çok fazla yok Lamy 2000'de. Bu arada geri bildirimin kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kaliteli yapıldığı şekilde o da çok fazla haz verebilen bir şey. Sadece benim tercihim daha pürüzsüz ve ıslak yazımlar. Bu anlamda Lamy 2000 gerçekten en sevdiğim kalemlerim arasında diyebilirim.
Evet arkadaşlar, benim Lamy 2000 hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir de sözü burada Umut'a bırakmak istiyorum.
Abi benim de bahsettiğim gibi çok sevdiğim bir kalem. Yani farklı bir tasarıma sahip, farklı bir materyalden üretilmiş, gerçekten çok güzel bir dolma kalem arıyorsanız bence Lamy 2000'i bir değerlendirmenizi ve incelemenizi öneririm. Beni de kanala davet ettiğin için çok teşekkürler abi.
Ne demek abi? <laughs> O zaman bütün takipçilerimize, bizi izleyenlere selam verelim burada. Yine önerileriniz olursa arkadaşlar, yani dolma kalem ve saatlerle ilgili yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Bizi dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.